At Ziniyedes.
Blink attı apı
Link attı. Link attı.
Sen brokoli kes, brokoli kes, uzatamazsın.
bırakın adamları. Dönmeyin bak. Bırak adamları. Duy beni. Duy beni. İlhan da seni bisikim diye biliyor diye getirdik buraya ama bisikim bilmiyormuşsun amına koyayım.
Isınıyorum.
Bir, birkaç seneye bulacak gibi.
Daha ikinci P K'm lan.
Desler bende hazır. At gel.
Bence benim farm da atmam lazım ki daha rahat ısınayım ama.
Torlu. <laughs> Ya.
Aynen öyle.
Teşekkürler. Pay istemiyorum, çar sahibine kalsın.
Solu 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 rekor rekor rekor.
O zaman bak mantıklı geldi şu an.
Dön devam et. Yoldan devam et. Yoldan devam et. Yoldan devam et. Yoldan devam et.
Alacağım al.
Pegol yürü. Bıraktım. Tara. Pegol yürü bırakma. On bastım Enes çıkma.
Kes şunları arkaya kay. Sağla sağla.
Bro char diziyormuş hacı.
Destler Serhat'ta at.
Oğlum şuna vurup şey
Öyle diyor ya.
Ya bu bunun boşalma problemi de var.
yap. Gözünü seveyim.
Yani attırıyoruz ama yani.
yedi K dolarım var diyor ama bilmiyorum.
İlerle.
Konu bana nasıl geldi be amına koyayım?
İlerle.
En arka e, a,
Dolum mage
Hayır, konu
evet.
Solun
boşalmaya nasıl geldi?
Evet.
meş torlu. Karusmuş oğlum onlar amına.
Hayır arka.
Anası
Hayır en solu be amına koyayım öldü
Dön. Tara tara tara.
Link attı.
Ben Pietro ile sulh ilan ettim. Vurmuyorum.
Ha.
Ben ilan etmedim bir şey, ben vurdum onu.
Deser Muro da at toparlan. At toparlan. At toparlan.
<laughs> Ben bir şey,
Arkaya döndüm bol giriş. Arkaya döndüm bol giriş. Koş.
şey
Blink var mı?
Tam karşına
diyecektim de hayırlı olsun.
Acil sol,
link.
Var var hazır.
acil sol, acil sol hazır. Tor attım atla vur. Tor atamadım ama vur. Ya anan yansın ya. Anan yansın ya. O oku atan.
yıkılsın mı?
Gladio Maris'ti.
O oku atan anan yansın ya.
iki, bin iki.
Dön geri bol girişe.
Dur yarabbim.
Radyo.
Ya Rabbel Alemin. Uhud'da nöbet tutan okçuların ana...
Çok küfür var çok.
Pardon, onlar sehabeydi.
Destler zini de.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hazır hazır hazır. Blink atıyorum hazır.
At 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 at.
At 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 at.
Oğlum oraya nasıl atıyorsunuz deskenti? Ben atamıyorum amına.
Torlu vur.
Bir on aldım yalandan.
Bıraktım. Tara Z skill Pegol yürü.
Sağdan tara dibe doğru.
On bastım.
Arkadan vurdular haberin olsun.
Ee?
Ne ya amanım.
Zini tek gör.
T P
Kanka kafama gelin.
Destler zini'ye at resetle. At resetle. Hayır at resetle. Tek on attım. on K yoktu. Mura geldi. Diyor oyna şimdi. Oraya koş.
Tam sağ tıklar.
Destler Pego'da.
Mato'yu alsanız ya.
At.
Alıyorum hacım.
Vur.
Bak şimdi.
at.
Arkadan asaslar geliyor.
Kaçtılarsa bırakın.
Beni sikecekler.
Vuramıyorsanız dön geri, dön geri, dön geri.
Aldım kürünü.
Siktiler beni.
Tek on attım. Destler zini at. Tara.
Gittin baştan önce Unsound'a vur.
Sabattım.
Adam.
Adam öyle bir nick yapmış ki.
Şimdi sıra bende amına koy.
Ya dayı sen o...
Destler Destler ben de at gel. S C yenile. Silah R P R kontrol et.
Sildik.
Hazır.
İç attım.
Bastım.
Koş önüm mele, koş önüm mele.
Öyle hepsi sol mele.
Bunlar kim? Ferguson Flexion.
En sağdaki mecine otur direkt. Mecine otur. Parazitli. Screamler kalkan.
Ürün geldi dikkat.
Ben bastım.
İçinden tara.
Birle birle.
Soldaki parti
Deser Pego'ya. Pego at. Solundaki markı Parazitli vur.
Malisli.
Tor
Kür mü daha geldi?
Kes Tortken.
attım Muro'nun kafaya bas eko vur.
Geldi Eko'ya kür.
Sabattım kalkan.
Gel at.
Birli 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 parazitli.
Birliğe vurdun. Desin C C'de.
Muro gitsin Enes. Tekon attım.
At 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 buradan bile devam etsene.
Tamam.
Gelmedi sana, dikkat dikkat et.
Öleceksin.
Ölmem belki. Kür.
Eko geliyor.
Birinin eli kalkmasın kanka, vur şuna ya.
Bıçakma.
Ben bastım. Birli birli birli.
Nasıl çektim amına koyayım?
Yok Eko'ya durdu büyük ihtimal.
Eski birli beyler sağlı.
Dester Mage'ini hazır. At. Yanındaki karameli. Parazitli karameli bak, bırakma. Kör.
Kör.
Gör.
Tekon attım.
Kür geldi.
Ölecek o bu arada. Ölmedi, eli geldi.
Bir daha kür.
Tor attım. Vur.
Sağa vur, sağa vur. Ne kaldı? Parti başkanına vur. Tamam, bir link altı sollu.
Kalkan. Sabattım.
Desket var mı?
En sollu M'ye vur var.
Kanka at.
Hazır hazır.
Tekon attım.
Ha. Tamam, Lofty'ye vur.
Birli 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 birli. Diyana geç. Yanındaki pres.
Solda kalıyor kanka.
Tor attım.
Tam M'ye kay.
Şimdi yapabilirsin.
Eko bas. Eko bas. Eko bas. Eko bas. Kanka kürü kestikten sonra sabatayım öyle git. Karameli kürü bırakma.
Dedim ben partiye.
Z tara. Karameli'ye gitsene.
Kür.
Tamam K'ya git. K'ya git. Parazitli.
Eko.
Git otur. Tor attım. Ya Z tarasana. Ya am var, am var şu büyümeyi koyuyorlar.
Sky'a vur. Soldaki Lofty'ye vur.
Deser Zini'ye at. Sollu çevir ekranı. Ben sıkılmadım. Büyümüş kes.
Aldım kendini.
Mage'e vur. Mage, Mage yiyor şu an.
Tamam devam et. Deser Pego'da çıkma Enes. At. Tekon attım ben.
Arkanda hemen.
Birledim.
Oğlum beni niye bırakıyorsun çekmiyorsun sürekli?
Malisi geldi. Tek kürünü attım Zini.
Ha, değil mi?
Bu adam beşte beş diye.
Öldü lan.
Tor attım. Kaldı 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 kaldı.
Sağlı sağlı içinde.
Geldi içinize içinize gel. Parazitli.
Aldım onu.
Bırakma. Tor attım.
Rezil'de.
Eko vur. B Z D vur.
B Z D.
Ben Mage'e vurdum yine.
Eko vur Eko vur. Deser Pego'da at parazitli Malisi vur.
Malis'te.
Bırakma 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 bırak.
Aslan
Aslan. To Deser Zini de hazır.
Blink attı.
Atamadı on K.
Hazır. Atla Zini.
Nereye?
Mage'ini.
Nereye attın?
Aa, Beast Beast.
Görmedim. Ananı sik.
Tor attım vur.
Çok kötü ya.
Adamı görmedim.
Hafife alma rakibi.
Soldan tara.
Büyümüş büyümüş büyümüş. Malisi vur. Ben bastım, koruması olabilir. En sağdaki karameli geç. Enes git. Parazitli. Koruması var kanka.
Kesin mage mage alacak.
Info vermiyorsunuz.
Yok.
Zini ben kapattım.
Hazır, hazır, hazır.
Deser Zini de hazır. At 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 at.
At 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 at.
Beni çekersin belki.
Muro'yu tek on atacağım.
Bro bozuldu ananı.
Asaslar patladı.
Bizim başta kanka.
Ananı
Bırakma,
Oğlum ben...
sikeyim.
bırak bırak. Ben kapattım desin ben de.
Bro aldım. Yarrağı yedik ya.
Dön soluna sana soluna sana vur.
Beni almadın amına koyayım.
Ağacın altına vur. Deser Zini hazır açık.
Uzaktan bir kür at. Fulledim ben partiyi.
Kanka gitme, gelene vur. Ya varıyorlar var ya.
Kürün geldi.
Tara içinde line up var.
Tekin geldi.
Amına koyayım. yirmi
Lofty'ye
Ölme lan dayı.
iki gündür giyilen sarı atlet kokuyor amına koyayım varıyorları.
vur Lofty'ye.
Yarrağı yedik.
Birli birli içinde asas.
Bombas
Fulledim ben.
Deser Zini atırı set at.
bombas. Aldım. Hadi.
Kanka support'unu geçme, birliğe vur.
Tor attım vur.
Koşma peşine.
Bak vurma amına koyduğum arkadaşım canımın içi.
Andrew var içinde. Bas biraz Illusion.
Deser Zini açık.
Kür on lazım da.
Ben bastım.
Asas bırak
Yetişmedi Muro'ya. Durma durma.
Bir parti daha geldi.
Bana patladılar, durma.
bırak asas.
Doldukça Z scream at kanka.
Desmage at.
Deser Zini hazır at at at.
Geldim.
Sen, sen kendin blink at git kanka.
Giderim giderim en kötü atarım ya.
Galiba beni bir daha sekti.
Bir on daha bassana, bir on daha bassana.
Ben bastım, durma. Gelene vur, gelene vur, gelene vur, gelene vur. Hazır. Tor attım.
Muro aldım kür.
Vur. Vur, vur, vur. Rekor, rekor, rekor.
Aldım onu.
dokuz yüz altmış. Z tara. Kara.
Deathmatch de hazır. At bir sıfırla şunu kanka, düzgün toparlanalım.
At.
Bir daha, bir daha, bir
Kür T P. Ölmeyecek.
Solu tara
daha, bir daha çok
Ekon attım.
Kiska.
Kür geldi.
Paklıyım paklı.
Bir daha kür geldi.
On bastım.
Bir daha kür geldi.
Birli, birli, birli. Malisi vur.
Sağdaki D
Soldaki M'ye kay
Tor attım.
B'li.
Vur.
kalıyor.
Vur! Sonra desmek hazır.
Şimdi kaldı bak. Şimdi kaldı.
Deser zili daha at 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 at.
Bir başla M'ye.
At mage içinde bak Ice'lı.
Parti lideri, parti lideri parazitli. Malisi vur. Anasını sikeyim var ya, hayatım hiç bu kadar zor olmamıştı.
Görün la. Tüh.
Arkaya dön, Kaspiyan'ı kes, arkaya Kaspiyan'ı kes, Peko gidiyor.
Evet kitledi.
Devam ilerle. Tamam, Deser bende hazır.
Kitledi o ya.
At gel.
Arkadan birini tekletebilirler.
Tor attım, vur.
Ben rahatım, geliyorum size.
Kaldıya vur, kaldıya vur, Desmen de hazır.
Mage Malis.
Enes çıkma, tek on attım.
Dolunca at, dolunca at, içinde mage bak.
Kür.
Parti başkanı sollu.
Sana çevirdim.
Muro sana.
bin dokuz yüz yirmi attım buraya, sıkıntı yok.
Bir linki var, onu atsın. Tam içindeki
At.
Dön geri Deser, C C N, C C N hazır, at torlu vur.
Meleğe vur.
Vur.
Önüne götürdüm vuruyorum.
Tam bastım.
Bir linki bitti adamın
Tarasana.
Afı öldü.
bu arada.
Afı yok.
Softy'ye vura vura koş Nofty.
Birli, evet. Toplu yürüsenize Allah aşkına, ilerle.
Magi'yi öldüreceğiz kanka, bizi kaçırıyorsun buradan ama.
Deme Allah'ın nerede?
Büyüyü tut.
Ahmetullah Berekat.
Birli birli. Malisli vur. Kılıcına bastı vur. Tor attım. Basako vur.
Kaldıya vur. Solda reziliyor kanka adam nerede?
Yeni birlik. Gözün orada. Koş. Patlar Deser mecinde. Fizik hazır. Malisi.
Eko.
Tor attım. Vur.
Bage'ye hazırım ha.
At oğlum artık hadi.
Deser zini at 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 at. Sola döndü. Bırakma.
Kanka scrim deniyorsunuz değil
Lan lan. Lan.
Murat, Muro'yu çeksene kanka.
mi bu adama direkt?
Bırakma, birliğe vur.
Kanka hiç alakası yok benimle. Bakmıyor ki ekrana amına.
Tam bastım.
Kanka tamam.
Birliğe dön.
Geri git kanka.
Birliğe bırakma. Birliğe vur.
Su getirmen
Aldım beş tane.
Birliğe vur. Birliğe vur.
lazım.
Ben oturdular. Gittim ben.
Alıyorum seni geri.
Kanka birliğe vur.
Aldım.
Blink attı. Dön kare kaldıya vur.
Parti ölecek ya.
Kare kaldıya vur. Kanka bir des at bana. Bana bir des at resetle. Bana bir des at resetle.
Agresif oynamıyorum ben ya.
Z taraf. Tor attım hazır. Baseko vur. Yeni birliği, yeni birliği, yeni birliği, yeni birliği. Parazitli.
Fulledim.
Kanka Z'den tut yeni birliği. Çok bak. Aynı at. Birliğe vur. Bir varıyor vuruyor.
Arkadan asaslar tekletti.
Dester Zini at resetle.
Kür T P.
Asaslar tekletti.
Mert'i aldım içine.
Z tara.
Z scrim at içine.
Birliği. Kanka korkma amına koydum ya.
Soluna bak, soluna bak, meleğe bak.
Vursanıza. Z tara. Birliği. Z tara.
Sağdaki darka vur. En sağda kaldı.
Sağdaki pres. Parazitli. Tor attım. Vur.
Aldım.
Dester Muro'da at yanındaki pres.
Malis'te.
Tara sabattım.
Ölmesi lazım.
K'lıya geç, K'lıya geç, K'lıya geç.
Tamam. Aldım onu.
Yeni birli tut.
Kür.
Parazitli Malisi vur. Kanka aynı adama vur. O mouse'un tuşuyla torlu vur. Dester zini at çık.
Eko getirebilir. Ben de.
Hayır asaslar geldi.
Pro T P. Mert T P.
Support'u Z'de bırak.
Aaaa, birliğe dön vur.
Kür kaldırana vur.
En sol kör.
Birliği tut vur diyeceğim. Tuttum herkes.
Evet.
Parazitli vur.
Tor attım. Bas.
Vur lan. Kafa kafaya vurdum lan.
Bornovalı.
Nofti'ye vur içinden Nofti. Tam Bornovalı'nın desi yok. Dur patlasın şu adam.
Pekon attım seni çıkma. Yeni birli tut.
Kanka ezliyor ezliyor. Şu sağlıya vur.
Destler Zini'ye at. Torlu vur.
Bro içime almadım.
Allah çarpsın Ruby'den öğrendim bak bu kür hareketini.
Birli. İlerle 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 ilerle. Vallahi kepaze ediyorsunuz bizi. Düzgün oynayın. Birliğe vur. Git vur git vur git vur. Korkma korkma. Peko dikkat. Tor attım. Basako vur. Lucian kaçma sen kanka. Peko vuruyorlar. Bastım.
Ata tekte kür.
Destler C C at. Birli. Tara. Pekon attım.
Ben öldüm galiba ya.
Pekon attım. Hayır. Tara birliğe vur. Birliğe vur. Vur bırakma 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 bırakma.
Malis de geldi lan onun.
Dön yeni birliğe.
Ortada kürlü.
Vur. Varıyor kessene. Bitirmeye çalışma. Bitirmeye çalışma. Vur.
beşte beş oturacak ya ona.
Geçecek ama geçecek.
Bitirmeye çalışma.
Tamam tamam.
Zaten bitireceğim de.
Arkası bizim mageler.
Birliği tut. Parazitle.
Ölecekler ya.
Malisi. Başka türlü öğrenemezler. Tor attım. Vur içine.
Ya vurma.
Vurmuyorlar şu an.
Zeko Zeko Zeko. Birliği koş. Parazitli vur.
Hemen yanından gelen Malis'ti.
Z skill Z skill.
Kanka şu mage ile yanımızdayken vurak la.
Kanka yapma yapma. Gelemiyorlar kanka. Tek gidiyorsun. Birliğe vur. O tempo yok farklı. Birliğe vur. Dön dön yeni birliği yeni birliği yeni birliği.
Bornova Bornova Bornova.
Hazır. Malisli vur.
Fulledim Eko.
Tor attım. Baseko vur. Baseko vur. Baseko vur. Baseko vur.
Sağlam vur. Bak kürü geç geldi.
Bastım.
Bak uzakmış.
Yeni birliği içinize getirdim.
At.
Malis.
Parazit vur. Z birliği yeni birliği.
Desi yok bak ya onun.
Bırakma. İki varıyor vuruyoruz. Evet bırakma. Üç olduk. Dört olduk. Öldük. Kizika. Dön. Parazit.
Evet ver.
Bitirmeye çalışmadan daha kolay keseceğiz. Eser Mecen at dolu vur.
Tek aldım mage'i. Kürü geldi.
Bastım. O bitirmeye çalışsın kanka. Birliğe vur.
Ya neyi bitiriyor ya?
Bornovalı, Bornovalı, Bornovalı.
<laughs>
Neyi bitiriyor abi?
Birliğe vur.
Böyle oynayak ya.
Vur. Tor attım.
Helal canım.
Baseko vur. En yakındaki.
Ego tek. Geldi kür.
Büyümüş birli tut. Malisi vur.
Bir daha geldi kür.
Lan kitli mitli bir şeyler oldu. Kesek onu.
Bastım tara.
Büyümüş bu arada Malis'te.
Fizikaya vur. Z'ye oturdu adam.
En soldaki.
Des
İçine
Ölmesi lazım.
öldü öldü.
Z bas birli.
Büyük büyük büyük. Sağdaki büyük.
Z bas.
Darka vur darka vur.
Kanka büyümeseniz daha iyi isim tutacaksınız ya bence.
Birli, birli, birli. Otur Malisi vur.
Git ha o.
Birli.
D B S öldü de.
Ben stop edeceğim.
Kanka büyüdüğü için bizimkiler klik atamıyor kanka.
Yapma.
Anlatacağım ben sana.
Bir de mob var kanka.
Ama deme deme.
Çok mob var.
Tor attım.
Adam da bitiriyor.
Baseko vur, Baseko vur, Baseko vur.
Kürleri yok hadi.
Birliğe vur. Gitme ileri, ileri gitme. En yakındakini keseceğiz ilerle. Kör geldi Sabaton.
Al. Zini sendeyiz.
Ne kürü canım, pedikür.
Birliğe koş. Parazitli. Malisi vur. En sağdaki Bornovalı.
Pego.
S P'li. S P bile bunu harcadım.
At.
Vur. Tor attım.
Ego'ya tek aldım.
Vur.
Çok iyi.
Vereyim. Onun sikim içeriye bak aldım onu.
İçindeki olmasın. Z tara. Yeni birliği tut. Parazitli. Malisi vur.
Solu gördün mü?
Z bas Lujin. Dester Serhat'ta at torlu vur. Gitme ileri, ileri gitme, ileri gitme.
Bu adamları bu kadar kovalamaz.
En yakındaki en parazitli.
Oğlum bunlar kim lan?
Malisi. Dester Zini at reset.
Encir bastılar am.
seksen var arkamda.
Yarrağı yediniz moruk.
Oo Eren Bey. Hoş geldiniz.
Ben durayım.
Aleykümselam Yiğit.
Birli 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 tut. Malisi vur. Ben ölmeyeceğim.
Zini çek.
Kanka öyle bir yere çektin ki ağaç önümde amına koyayım geçemiyorum.
Ben bastım. Fizik hazır. Büyümüş büyümüş.
Al o zaman bir.
Şimdi işte küçülme olacaktı biliyor musun?
Parazitli.
Deli gibi oynardım amına.
Alacağım keseyim
Dester Major'ı at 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 at.
Yaşlandık be oğlum.
Kafamdaki Dark Spencer'ı.
Tek aldım sana.
Mert'e oturacak dikkat.
Kürün de gelecek.
Yeni birli yeni birli yeni birli parazitli. Tor attım.
Kürü geldi.
Z bas Z bas Z bas. Vur. Birli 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 parazitli.
Kür geldi.
on K'da atarsın.
Attım. Bir daha mage için kür geldi.
Birliğe vur.
Duyamadım.
Z bas.